Merhaba arkadaşlar, bugün sahile geldik, futbol oynayacağız. Babamla ben, abim tek. Hadi o zaman bak.
Baba tek, ikiniz de.
Hayır, ben sendenim.
Hayır, o zaman güçlü olur. Ben tek, siz ikiniz olacaksınız.
Hayır baba, ben.
Baba ben tek olurum ki.
Tamam abim kötü.
Hayır hayır, tek olmaz öyle.
Ama baba, ben abimle olmam, sen bizi yenersin.
Ama güçlü oluruz. Tamam, sen benle de olsan da yeneriz abini.
Ben seninle olmak istiyorum.
Tamam, ol benle. Hadi kale neresi?
Hadi ben tek de yaparım. Top benden başlıyor orada.
Orası bura.
Top benim, top benim, top benim.
Neresi kale Esma?
Şuradan başlayıp şuraya kadar.
Aynen baba. İkisinde de diğerinde de.
Köpeğimiz gece de orada oynuyor.
Onun da oradan oraya kadar.
Köpeğimizi göstermedik.
Ay bak gece.
Son halini. Gece gel gel al.
Son hali böyle arkadaşlar.
Çok büyüdü bu arada. Bildiğin K9 oldu yani eğitimiyle beraber. Top nerede topu? Aa, orada.
Baba. Şimdi hadi baş.
Geceyi almıyoruz içeri çünkü topumuzu patlatıyor.
Şimdi o zaman hazırsınız, başlıyoruz.
Baba hadi maç yapalım mı?
Evet.
Maçımızı yapıyoruz zaman.
Evet. Kalene geçin. Kim benden şimdi?
Ben
Esma. Baba ama güçsüz oynuyor ya biraz.
Esma benden. Tamam. Sen evet, güçsüz oldu Ensar o zaman Esma.
Baba biraz güçsüz oynuyor.
Siz ikiniz, ben tek olacağım ki 2'ye 1 anca. Başlıyor muyuz?
Başlayalım, bir topu çıkarayım baba.
Başlıyor muyuz?
başlıyorum.
Tamam. Ensar o montu yere atmasaydın keşke. Tamam. Efendim.
O zaman başlıyoruz.
Aferin. Hadi git al topu abinden.
Sen al sen.
Hadi sen önden sen. Ben kamera çekiyorum ya seni. Out.
Yok baba.
Çıktı out. Out çıktı.
Çıkma yok, çıkma yok.
Hayır, öyle bir şey yok. Ver. Ver. Çıktı. Ensar ben buradan vursam gol atarım zaten.
At baba, at at. Lütfen.
Gol. 1-0. Kapı Ensar gece geliyor. Gel bu tarafa at topu Ensar. At bu tarafa Ensar. Aferin bak. Gece topu parçalamak için.
Arkadaşlar burada gol. Arkadaşlar burada gol sevincimi göstereyim.
Gösterdin, çektim ben seni zaten. Al Ensar, biz bir gol attık. Hadi Esma al topu. Tuttum. Git Esma gol at.
Ama ben bu topla oynayamıyorum. Ben diğer topla oynayabiliyorum. Ama ben bu topla oynayamıyorum. Diğer topla oynayabiliyorum.
Yapacak bir şey yok. Gücün güçleneceksin o zaman.
Diğer topla oynayabiliyorum.
Ayağım hep ıslandı be. Gel. Pişt. At Ensar, topu at buraya. Çabuk at. Çabuk at. At. Gel. Gel.
Baba at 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 gol at.
Gece.
Baba at gol at baba.
Baba Esma'ya ver ya.
Hayır baba.
Gece dolanıyor hala. Geldi.
Gol at.
Aha. Gol yedik.
Aa, Immobile. Ciro Immobile attı.
Atakan niye bağlamıyorsun onu? Bağlasana kanka artık.
Immobile.
Gel al, vurma, dur, ver topu.
Ciro Immobile.
Ver topu gel. Al al al.